Evet arkadaşlar, artık bu etap sizin için çok önemli. Bir önceki etapta da gerçekten güzel yarıştınız. Ama bu etapta tabağı en başarısız olan arkadaşımız eleme potasına gidecek. Şu anda da zaten Büşra var, ee, Ayaz var ve Kıvanç var. Bakalım üçüncü yarışmacı kim olacak? Hepinize bu etapta başarılar diliyoruz arkadaşlar.
Burak, hemen senden başlıyoruz. Senin yaptığı tabak e, yorumları zaten yaptık yani. Sosta bir sıkıntı vardır ama teknikleri dışında acaba fazla biraz garantili mi oynadı? Çünkü odasında Somer her zaman e, güzel bir şey, e, taktik veriyor yani. Acaba bir önceki oyunu garantili mi bu oyunu yoksa biraz da şey gaz basması gerekiyor? Çünkü sonuçta bir birinci oluyorsun, bir ikinci oluyorsun, bir kalıyorsun yani. Tam böyle bir orta bir nokta yok yani. Ne düşünüyorsun?
Yani şef e, mangal olduğu için kafama öyle bir e, tabak geldi. Öyle bir şey yapmak istedim. E, tutmadı, olmadı.
Sosun tuzuna baktın mı?
Bakmadım şef.
Neden?
Siz, siz öyle diyorsunuz, öyledir şef.
Hayır abi, bak ama. Ona niye biz size izin veriyoruz? Görün. Ne kadar aşırı. Anladın mı? Ne kadar tuzlu. Yani buna bakmanız gerekir. Onu biz bilinçli olarak size söylüyoruz. Bir tadına bakın ne durumda tabağınız diye. Anlatabiliyor muyum? Yani bizim bakmamız, bize güvenmen önemli ama kendin de ne derecede hata yaptığını görmek istemez misin?
Anlaşıldı. Tabii ki de isterim şef. Ee, belki soya kullandım. E, e, az tuzlu soya kullandım. Belki ondan dolayı da olmuş olabilir. Biraz da nazar değdi şef. Birkaç gündür de hep benim tat tuz olayımı konuştum ben. Ee, yani bu zamana kadar hiç tuzsuz ve e, çok tuzlu bir yemek vermediğimi söylemiştim. Nazar değdi biraz. Bana çabuk nazar değer şef. Keşke dillendirmeseydim.
Yani şimdi tuzu fazla kaçırdıysak burada nazar ne yapsın? Anlatabiliyor muyum? Yani veya soya sosu
Ama yok. Şef iki üç gündür
Yani.
bir tatlı kaşığı koyacağımıza iki kaşık koyduysak nazarın da burada çok yapabileceği bir şey yok.
iki üç gündür çok konuştuk şef, o yüzden. Ben nazar değdiğini düşünüyorum bana. Biraz ben <laughs>
Tuz nazara iyi gelir bu arada. Vallahi iyi gelir.
Şeyde de var. Şimdi biz İtalya'da var.
O da biliyor, o da nasıl.
Hayır, biz İtalya'da da var mesela. Tuzu mutlaka var var malocchio.
Oğlum İtalya'da nazar yok, ne tuzu? Nazar ne?
Malocchio.
Malokyo.
Malocchio abi. Malocchio. Mutlaka var abi. Ee, üç defa şey e, arkada atılır yani tuzu.
Heh, öyle bir şey var evet. Buradan tuz atarsın.
Ha, o bizde buğday şefim.
Arkana tuz atarsın mesela.
Budaymış şef.
Eskiden duvak olurdu.
Duvak hala var.
Var mı?
Var.
Gelin duvağı.
Evet.
Hayır. Duvak dediğimiz şey nedir biliyor musun? Gelin alma falan biter. Ertesi günü duvak yapılır. Orada gelinle damat yürürken omuzlarından nazar değmesin diye buğday atarlar arkaya doğru.
Buday. Maşallah.
Bu da sizde tuz olabilir.
Biz tuzu gelin çok alakası yok yani genel olarak da yani tam yani tam nazar için yapılıyor. Yani üç defa tuz atılır yani. En azından anne anne yapardı yani.
ben soya atıyorum şef.
Rahmetli.
Yani bundan sonra tuzu yemeğe değil de omzundan arkaya doğru at.
Soya, soya atacağım şef. Soya dökeceğim böyle omuzlarıma.
Tolga sen de pirinç atıyor musun?
Bana da malok değdi şefim galiba.
Pirinç bir şey atmıyorum şefim. Sadece bu önlüğü direkt çıkartıp mavi önlükle yarın yukarıdan izlemek istiyorum şef. Üst üste işte zaten birkaç kez daha söylemiştim. Yoruldum şef. Ee, son bir tabak kaldı. Bunu hakkıyla yapıp en azından bir kişinin önünde yukarı çıkıp ilk yediye girmek istiyorum. Tek amacım bu. Bütün konsantrasyon da bunda.
Ya nerede bizim Tolga ya? Nerede bizim Tolga ya? Sinirleneceğim şimdi ya. Ya bizim Tolga kayboldu ha, yemin ediyorum var ya. Oğlum karides ya, bilmez misin? Mayonezi tutturamadı ya.
Malok malok şef işte.
Bu arada enteresan iki konu var. Bir tanesi Burak Kaya ilk kez oynuyor bu oyunu. İki haftadır çünkü zaten bundan önce potaya gitmişti. Eğer bugün çıkabilirsen ilk kez çıkacaksın buradan yani. Yani.
İnşallah şef yani. Gerçekten yorucu oluyor.
Evet.
Yoruldum yani.
Tolga'ya gelince de Tolga da bu oyundan potaya düşen tek yarışmacı. İlk hafta yaptığımızda e, Pat Thai'de hatta, hatta Yağız'a. Yağız sondan ikinci olmuştu. Seninki şef takibi vardı. Noodle'unu tutturamadığın için e, sonuncu olmuştun. Yani bu oyundan potaya düşen tek yarışmacı sensin bu üçlü arasında.
Yani üçümüzün arasında evet şef.
Üçünüzün arasında.
Aynen şefim, doğrudur. Ondan sonra
Bugün nasıl bir taktik izleyeceksin ki aynı durum bir daha olmasın?
şefim elimden gelen her şeyi yapacağım. Yani ciddi yoruldum. Bir mental olarak da dinlenmem lazım. Bu fiziki bir yorgunluk değil çünkü. Bu şeyi kırmam lazım. Sürekli pota pota çok yoruldum. Bakalım elimden geleni yapacağım ama son enerjimle. Ne gerek, ne, ne çıkacağını da bilmiyorum gerçi ama ne gerekiyorsa burada yardıracağım yani. Şansı potaya bırakmak istemiyorum.
Yağız, e, güzel bir hafta geçirdin aslında.
Evet şef.
Düello dahil. E, güzel bir haftaydı senin için.
Kaptanlık aldı.
E, mavi takım kaptanlığı aldın. Bir oyunda zaten dokunulmazlığı kazanmıştın. Her şey yolunda giderken birdenbire e, bugün bu oyunun ilk etabında e, geçemedin. Neler söyleyeceksin?
Şef aslında güzel başladı hafta. Çok güzel gidiyordu. Kaptanlığı kazandık, düellolarımızı kazandık. Kaptanlığı kazandım en başta. Ama evet, bu kaptanlığın kötü bitmesini istemiyorum.
İki düello oynadın bu hafta.
Bu haftanın benim için kötü bitmesini istemiyorum şef. Elimden geleni de yapacağım bunun için. E, kutunun altına ne malzeme olursa olsun canla başla savaşan bir Yağız'ı göstereceğim. Çünkü son yediye kalmak çok istiyorum şef. Hayallerim var, umutlarım var ileriye dönük. Bunları başarmam için de ileriye doğru gitmem lazım. Sonuna kadar savaşacağım şef bu tabakta.
Yağız sen de üç haftadır yarışmada son ikiye kalıyor. Yani ikinci tura kalıyorsun.
Evet.
Hatta ikinci tura kalmakla kalmıyorsun. Ee, ilk hafta biraz önce söylediğimiz gibi Tolga büyük bir hata yaparak gitti. Geçen hafta da Büşra büyük bir hata yaparak gitti. Yani tabakların çok iyi olduğu için değil, senden daha kötü tabaklar olduğu için son ikiden buradan geçiyorsun. Ee, bugün kimin hata yapmasını bekleyeceğim?
Bugün kendi hata yapma, kendimin hata yapmamasına çalışacağım şef. Onun için çalışacağım. Her şeyini düşünerek hızlı bir şekilde güzelce gideceğim şef.
Bu turun özellikle bir istatistiğini çıkardık.
Buyurun.
Ee, Furkan ve ekibi sağ olsun. Görkem de bu turdan her seferine geçen tek yarışmacı. Bir de biliyorsunuz geçen hafta sadece bir yarışmacı Krokambuş'la geçmişti. Çünkü bir tane kabul edilebilir vardı. O da Görkem'inkiydi zaten. Her turda üç haftadır oynuyoruz. üç hafta buraya gelip üç haftada ilk turdan yukarıya kendini atabildi.
Şimdi buradaki olay ne biliyor musunuz? Geçen haftaya bakın. Öyle muhteşem bir krokambuş yoktu ama bitirilmiş bir krokambuş vardı.
Evet.
Şimdi bu noktalara geldiğimizde biraz yaratıcı, biraz garantici olmak gerekiyor. Mesela geçen hafta bir şekilde bitirdi. Oradan çıktı. Yani buraya burada biraz da artık evet kreatif, değişik tabak yapmak ama e, işi de lezzet vesaireyle garanti almak lazım. Yani çok uçup kaçacak yer değil bir öncesi. Yani onu söyleyeyim. Şu an mecbur zaten çıldıracaklar. Ya Görkem o anlamda iki haftadır iyi bir strateji yapıyor. Bir önceki turda lezzetli, biraz değişik bir tabak yapıp bir iki dokunuş yapıyor işte kestane gibi, iğde gibi. E bu kestane, iğde gibi şeylerde çok e, kullanılmayınca ister istemez tabak ön plana çıkıyor ve lezzetli oluyor. Yani ben e, hani eleme turunda bir önceki turda alınan oylar ne kadar önemliyse burada da bir önceki turda bitirmek lazım. Çünkü bu etapta potaya gitmemek için herkes çıldıracak. Bu anlamda tebrik ediyoruz Görkem. Bravo.
Bir kere birinci, pardon iki kere birinci, bir kere de ikinci olmuş. Bu turda bu kadar yarışmacı arasında başarı. Bir kez daha tebrikler o zaman Görkem.
Bomboşa en fazla şey, e, dokunulmazlık yarışmacının sahibi de e, aynen öyle.
Evet, evet. Yani bu da bir dokunulmazlık. Aslında bu ikisi de bir dokunulmazlık. Yani iki dokunulmazlığı da burada var.
Şimdi gençler, kutu altında tutun ve kaldırın kafelere.
Ah, sıfır. Vay, sıfır atık.
Bugün sizin için sıfır atık konsepti var.
Evet, hafta boyunca kullandığımız, marketimizde olan veya markete alıp sizin çok tercih etmediğiniz ürünleri sıfır atık felsefesi içinde burada kullanmanızı istiyoruz. Genelde çok başarılı olduğunuz bir etap. İyi yemeklerin çıktığı bir etap. Bunun da sebebini şöyle olduğunu düşünüyoruz biz. E, kısıtlı malzeme verince onlarla yapabileceğiniz en mükemmel yemeği çıkarıyorsunuz. E, bizi de mutlu eden bir etap. O yüzden bugün bu elemede size sıfır atık vermeyi uygun gördük. İnşallah her zaman olduğu gibi yine başarılı yemekler çıkar. Bizi zorlarsınız. Ee, iyi e, yemekler arasında en iyi olan iki arkadaşımızı yukarıya ilk yediye yollarız. Nedir bu balık? Balığı tanıyan var mı?
Kefal.
Var mı başka fikri olan?
Tırsi mi? O da olabilir.
Tolga?
Kefal olabilir şef.
Yukarıda var mı bilen bu, bu balık?
Kefale benziyor şef. Ben de ilk kefale benzettim.
Kefal. Doğru cevap.
Bravo. Şimdi gençler, yemek yapmak için süreniz kırk dakika olacak. üç, iki, bir, güzel bir akış. Zaman başladı. Çok güzel proteinleri var bu arada. Çok şanslılar yani.
Evet evet bugün güzel pirzolamız var ve de çok güzel bir pirzola.
Evet, çok güzel bir pirzola.
Ne kadar küçük. Kefal var. Değerli bir balık, güzel bir balık.
Mehmet, kefal nasıl tercih edilir?
Yani e, biz kefali genelde tava yapıyoruz. Ama işte içinde yumurtalar varsa kefal yumurtası çok iyidir. E, onu da kullanabilirler. Dolgusu güzel olur. Tabii bunda da pul olayı biraz fazladır.
Tehlikeli.
İçindeki kefal havyarı güzel olur. Yumurtası da güzel olur. Bence ondan çok güzel bir şey çıkarabilirler.
Kılçık.
Kılçık bunda da var. E, kefalin bir özelliği vardır. Kefal ne bulduysa tüketir bu arada, onu söyleyeyim.
Çöp balığı.
Çöp balığı ne bulduysa tükettiği için de aroması biraz farklıdır.